Ve şunu inşallah Kadı İyaz Hazretleri ortaya koyacak. Rabbimiz Azze ve Celle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öyle seviyordu, öyle muhabbet duyuyordu ki ona olan hitabı bile bambaşkaydı. Diğer peygamberlere şöyle hitap ederken Resulullah'a böyle hitap etti diyecek. Resulullah'ın bir üstünlüğünü, bir faziletini daha inşallah ortaya koyacak bu dersimizde. Ve ruye enne nebiye sallallahu aleyhi ve sellem lemma kezzebehu kavmuhu hazine. Bir önce ayet-i kerime zikretti. Ayet-i kerimede la yukezzibuneke velakinne zalimine bi ayatillahi yechadun fe innehum la yukezzibunek. Onlar seni yalanlamıyorlar. Onlar Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlar diye bir ayet-i celile geçti. Resulullah bunun sebebi nüzulünü anlatıyor. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kavmi onu inkar edince, ona inanmayınca çok üzüldü. Çok daraldı. Fecahu Cibril aleyhisselam. Cebrail aleyhisselam geldi. Fekale ma yuhzinuke. Seni üzen şey nedir? Niye üzülüyorsun diye sordu. Kale kezzebeni kavmi. Benim kavmim beni yalanladı. Bana inanmadılar. Beni inkar ettiler dedi efendim. Fekale Cebrail aleyhisselam dedi ki innehum ya'lemune enneke sadikun. Onlar çok iyi biliyorlar senin doğru söylediğini. Onlar senin doğru söylediğini çok iyi biliyorlar. Yani Efendimiz şuna üzülüyor. Daha düne kadar emin diyorlardı. Daha düne kadar sen ne diyorsan doğrudur diyorlardı. Sana inanırız diyorlardı. Yani bunların bana olan güvenci mi sarsıldı diye kendi kendine onu dert edinmiş. Halbuki onların derdi Resulullah'la değil. Onlar Allah'ın ayetlerini yasaklıyorlar, yalanlıyorlar. Fenzelallahu hâzihil ayet. Allah Teala bu ayeti indirdi. فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَاكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ. فَفِي هَذِهِ الْآيَةِ bu ayette menze'un latiful ma'khaz, çok böyle latif ince bir nokta var ki min tesliyetihi sallallahu aleyhi ve sellem lehu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i teselli eden çok ince bir nüans var burada. Ve iltafihi bihi fil kavl, Efendimiz'e olan bir incelik var. Nasıl? Bi en qarrara indehu ennehu sadikun indehum ve ennehum gayru mukezzibine lehu mu'terifune bi sıdkihi kavlen ve i'tikaden ve kad kanu yusemmune qablen nübüvveti el emin. Rabbimiz Azze ve Celle Efendimiz'e şunu teselli etti. Sen doğru bir adamsın. Senin söylediklerinin doğru olduğunu onlar da biliyorlar. Onlar da buna inanıyorlar. Ama onlar işte hatta seni nübüvvetten önce emin diye söylemişlerdi. Sana emin demişlerdi. Güvenilir demişlerdi. Sonra işte fedefa'a bihadihi takrir irtimada nefsihi bisimetil kezib. Efendimizin böyle kendisini hani yalancılıkla onu itham etmeleri, yaftalamalarını reddederek sümme ceale zemme lehum bitesmiyetihim cahidine zalimin. Sonra da onları Zalimler ve kafirler olarak Allah'ın nitelemesi Efendimiz'i teselli etme babında bunları söylemiştir. Fekale sallallahu subhanahu ve teala velakinne zalimine bi ayatillahi yechadun. O zalimler Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Ve haşahu minel vasmi ve davvakahum bil muanedeti bi tekzibil ayati hakikatu zulmi. Onlar işte böylelikle Allah Teala kafirlerin boynuna hakiki bir inatçılığı geçirmiştir. Kafirlere inat hastalığı vermiştir. Sümme ceale İzil cahdu innema yekunu mimmen alime şey'e thumme enkerahu. Cahd dediğimiz şey, inkar dediğimiz şey, önce bir şeyi bilmek lazım, sonra onu inkar edersin. Bilmediğin bir şeyi inkar edemezsin. Bir şeyi biliyorsan inkar etmeye cahd denir. Allah Teala da şunu demek istiyor. Onlar senin peygamber olduğunu, senin doğru söylediğini çok iyi biliyorlar ama onlar bir inat, onların boynuna bir inatçılık dolandırıldı. O yüzden inatla hareket ediyorlar. Sen üzülme yani. Ey peygamberim, sen sakın canını sıkma diyor Rabbimiz. Kekavlihi ve cehadû biha ve isteyganete enfusuhum zulmen ve uluvva. Onlar ayetle onu inkar ettiler ayetleri. Halbuki onu yakinen biliyorlardı. Zulüm olarak onu inkar ettiler, zulmen inkar ettiler diye başka bir ayeti celile veriyor. Thümme azzahu, Allah-u Teala peygamberimizi işte destekledi ve anesehu bima zekarahu ammen qablehu ve va'dehu'n nasra bi kavlihi. Allah-u Teala Efendimiz'i destekledi, teyit etti ve ona yardımını vaat etti. Şöyle ki Bismillah ve lekad kuzzibet rusulun min qablike fasabaru ala ma kuzzibu ve uzu hatta atahum nasruna. Senden önceki peygamberleri de yalanlamışlardı. Onlar başlarına bu gelen yalancılara karşı sabrettiler ve onlar eziyet olundular. Ta ki bizim yardımımız gelene kadar. Ve la mubeddile li kelimatillah. Allah'ın kaderini, takdirini kimse değiştiremez. Değiştirilemez. Ve lekad câke min nebe'il murselin. Ve sana işte o peygamberlerin haberleri de geldi. Sana biz peygamberler anlattık. Onları da yalanladılar. Onlara da inanmadılar. Onlara eziyet ettiler. Onlar buna sabrettiler. Sen üzülme. Bu yolda ilk değilsin. Bu yolda sen sadece senin başına gelmiyor. Rabbimiz Efendimiz'i ne yapıyor burada? Teselli ediyor. Onun gönlünü alıyor. Gönlünü hoş etmek için söylüyor. İşte Efendimiz'e olan muhabbeti burada anlıyoruz. Başka femen qara la yukezzibuneke la yekzibuneke bit tahfif, yani bunu şeddesiz okunursa la yekzibuneke diye bu ayet-i kerime ne denir o zaman? Femanahu la yeciduneke kadiben. Yani seni yalan söylerken bulmazlar. Seni yalancı olarak görmezler manası çıkar. Ve kâlel ferra vel kisai la yekulune inneke kâzibun. Sen yalancısın demezler diyor. Bunun manası.
Ve gîle la yahteccûne alâ kezibike, senin yalancılığına bunu ihticac edinmezler. Ve la yuthbitunehu, bunu ispat da edemezler. Senin yalancı olduğunu ortaya koyamazlar. Ve men kara bit teşdid, ve şeddeyle okuyan bir kimse, yani la yukezzibuneke diye bizim okuduğumuz gibi, bunun manası da femanahu la yunsibuneke ilel kezib. Seni yalana nispet edemezler. Ve gîle la ya'tekidune kezibeke. Senin yalancı olduğuna inanmazlar. Ve mimma zükira min şimdi geldi bak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hitap noktasına. Ve min hasaisihi ve birrillahi subhanehu bihi. Allah-u Teala'nın Efendimiz'e yapmış olduğu iyiliklerden ve ona vermiş olduğu özelliklerden bir tanesi de şudur. Ennallâhe khâtabe cemî'el enbiyâ bi esmâihim. Allah-u Teala bütün peygamberlere isimleriyle hitap etti. Ne gibi? Fakal ya Adem. Kur'an-ı Kerim'de böyle geçer. Ya Adem, ya Adem uskun ente ve zevcukel cennete veya ya Nuhu. Kâle ya Nuhu innehu leyse min ehlik. Ey Nuh der. İsmi. Ya İbrahim. Ey İbrahim der. Ya Musa. Ya Davud. Ya İsa. Ya Zekeriya. Ya Yahya. Bunlar hep ismiyle Kur'an-ı Kerim'de hitap edilmiş peygamberler. Hiçbirine bak başka bir şey demedi. Şimdi وَلَمْ يُخَاطِبْ هُوَ اِلَّا ya eyyuhel rasul, ya eyyuhel nebi, ya eyyuhel müzzemmil, ya eyyuhel müddessir. Sadece peygamberimize ey peygamber, ey Resul, ey örtüsüne bürünmüş kişi, ey işte müzzemmil. Bu sure, bu sıfatlarla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle ünvanlarıyla, sıfatlarıyla Rabbimizin hitap etmesi diğer peygamberlere göstermediği bir muhabbetin tezahürüdür. Efendimizin başka bir ayrıcalığıdır diyor Kadı İyaz Hazretleri Şifa-i Şerif'inde. Peki.